Hazır mısın?
Aşkın dansına hazırım.
<laughs> Tango aslında aşkın değil de daha çok acının dansı diyebiliriz.
Acı mı? Yok artık. Bildiğin aşk ya. Yani ben hiç acı kısmını bilmiyordum.
Tango hakkında bildiğin herhangi bir şey var mı özellikle?
Hmm, dans işte.
<laughs> Tam tahmin ettiğim gibi. Tango, e, Latince
Hı.
dokunmak anlamına gelen tangere kelimesinden türemiştir. Şimdi ağırlık aktarımı yapacağız. Hisset. Benle beraber dönebilirsin mesela. Evet. Evet. bin sekiz yüzlü yıllarda işçi sınıfından birçok Avrupalı göçmen büyük umutlarla Güney Amerika'ya göç eder. Ama umduklarını bulamazlar. Bütün bu hayal kırıklıklarıyla kültürlerini harmanlayarak tango dansını ve müziğini oluştururlar. Evet. Ayağını biraz kaldır şimdi. Uyumun en güzel resmini çizen bu dans, yersiz yursuz bir kadını, umutsuz bir aşkı, dışlanmayı, acı çekmeyi, hasreti, tutkuyla karışık kızgınlığı yansıtır. Tango stilleri adeta evliliğin aşamaları gibidir. Amerikan tangosu ise aşkın ilk başladığı, her iki tarafında çok romantik olduğu, herkesin birbirine en iyi taraflarını gösterdiği bir aşamadır. Arjantin tangosu ise tutku, öfke, mizah gibi duyguların tavan yaptığı zamandır. Uluslararası tango aslında evliliğin sonu gibidir. Evlilik bitmiş olsa bile çocuklar için birlikte kalalım çabasıdır. Buram buram maçoluk kokan bu dansta erkek devamlı olarak ısrar eder. Kadınsa bunun karşılığında sürekli direnir. Öyle tamamen bir direnme gibi değil, daha çok tırnak içerisinde bir direnme. Aslında erkekle kadının birbiriyle olan savaşıdır. Adeta avcıyla avının tutkuyla yaptıkları baştan çıkarıcı bir tiyatro oyunu gibidir.
Evet, bu akşamki dersimiz de bitti.
Evet. Teşekkür ederim bu arada. Yani kaç gündür uğraşıyorsun benimle. Ama itiraf edeceğim. Gerçekten çok anlamlı bir dansmış. Çok keyif aldım. Umarım yarın akşam yüzünü kara çıkarmam. Ne oldu? Yüzün düştü.
Yok.
Yalan söyleme düştü.
Yok.
Ya kötü dans ediyorsam yarın rezil olurum.
Hı. Ya, yani.
Nasıl ama yani bence gayet iyi ediyordum. Öyle hissettim seninle dans ederken.
Hayatım işte ben o kadar iyiyim ki şu an hep toparladım ben dansı ama yani doktor zannetmiyorum yani benim kadar iyi olsun, dans etsin.
Haklısın. Benim hiç risk almamam lazım. Yani rezil olmayı göze alamam. Ben bir bahane bulup yarın dans etmeyeyim.
Patron olarak e, destek olurum sana, merak etme.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, seni de boşuna yordum kaç gündür.
İyi oldu, pratik oldu bana ya, güzel oldu.
Neyse. Ben gideyim o zaman, geç oldu.
İyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.